Artık görünmüyor mevsimde hüzün. Bulutlar bir garip rüyaya dalmış. Ufukta güneşi ağlatan yüzün, bir mülteci gibi tenhada kalmış. Toprak yandı gülüm, çeşmeler zehir. Şimdi bilsen de bir, bilmesen de bir.
Kaç kere çağırdım seni öteden. Turnalar uçurdum gittiğin yere. Bin parça eyledin kalbimi neden? Ruhum bir başına düştü göklere. Bana tebessümle bakıyor kader. Şimdi gülsen de bir, gülmesen de bir.
Derdimin yangını sardı gökleri. Bir mahkum kanıyla aktı izlerin. Deniz ölesiye severken seni, neden gemileri yaktı gözlerin? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir. Şimdi, şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir.
Yağmurun inceden yağdığı yerde açan gül acıyı damıtır, solar. Ağustos böceği düşünce derde, içine kuşların sevdası dolar. Ölü bir mahzene gömüldü kibir. Artık sevsen de bir, sevmesen de bir.
Çatladı en yerinden tohum. Kıvılcım düşürdü sulara gonca. Her akşam ölümü koklayan ruhum, seni de kuşanır hakan olunca. Bu yerde bilinir destanı kebir. Şimdi, şimdi kalsan da bir, kalmasan da bir.
Zaman ki ardımda pervane şimdi. Mekan defineler döktü yoluma. Fırtınadan umut bekleyen kimdi? Söyle, deniz neden gömüldü kuma?
Zindan çöktü gülüm, kırıldı zincir. Benim olsan da bir,
Olmasan da bir. Benim olsan da bir.
olmasan da bir. Evet, Nurullah Genç'e ait bir şiirdi. Ee,